Bulamayışımızı da hiç anlamıyorum. Babası eve sinirli geldiğinde evden kaçanlar, annelerini kaybedenler, evlerinden kovulanlar, 30'unda hala şiddet görenler. Biliyorum burada olduğunuzu. Kimseye anlatamıyorsanız bile gelin burada yorumlarda anlatın. Anlatın ki birbirimizi tanıyalım. Destek olalım burada birbirimize. Ben de yeni bir seriye başlıyorum.
Alper'in de valla iyi iş yapıyor ya.
Şiddet olaylarına çözüm bulmaya çalışan ülkelere gidip bunu nasıl yaptıklarını size göstereceğim. İlk durağımız dünyanın eski cinayet başkenti olan San Salvador.
Hadi bakalım. Cinayet başkenti.
Dünyayla devam edeceğiz.
Now we're going to head to El Salvador.
508 people have been killed only this month alone in El Salvador, the most violent country in the world.
Oha.
On Wednesday, citing over 2,000 arrests made in just 4 days.
Quiere decir que también las condiciones de este centro penal pueden llegar a ser inhumanas y degradantes.
Por ahí andan rumores que quieren empezarse a vengar de la gente honrada. Hagan eso y no va a haber un tiempo de comida en las cárceles. A ver cuánto tiempo duran sus homeboys allá adentro.
El Turco. Oha bu ne? Sinematik. Aa, bu tipler ne? Çete üyeleri mi? Oha. Tiplere bak lan. Oha. Çok temizler. Vandal'ın rapçiye benziyorlar harbiden ha. Oo, kafasında bile dövme var.
Bazılarınız bunu fazla bulabilir. Ama dünyada cinayetin, insan kaçırmanın, kadına şiddetin merkezi olan bir ülkenin nasıl bütün kirlerinden temizlendiğini size göstermek istedim. Bunun için ülkemizden 11.000 kilometre uzakta olan El Salvador'a gidiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve aramıza katılmak isteyenler için katılda bana destek olmayı unutmayın. San Salvador 2015 yılında nüfusuna oranla dünyanın cinayet başkentiydi. Bu durumun ortaya çıkmasında dünyanın en tehlikeli çetelerinden ilk ikisi olan Barrio 18 ve MS-13'ün El Salvador'da operasyonlarını yürütmesi etkili oluyordu.
Oha.
Birbirleriyle rekabet halinde olan bu çetelerin savaşında sıradan El Salvadorlular hedef alınıyordu.
Aa.
Ocak 2023'ten bu yana bütün bu kaos son buldu.
Nasıl ya?
CECOT, dünyanın en büyük hapishanesi bu tarihte kuruldu. Dünyanın en tehlikeli suçluları şehirden 75 kilometre uzakta 165 hektarlık bir alanda tutuluyor. Mahkumlar sürekli izleniyor, hapishanede 850 güvenlik kamerası bulunuyor ve 6000 gardiyan görev alıyor. Güvenlik önlemleri en üst düzeyde uygulanıyor.
6000 gardiyan. Oha.
Ve ben de bugün oraya gidiyorum. CECOT'a giden yollarda sıkı güvenlik önlemleri bulunuyor. Plakası sistemde kayıtlı olmayan hiçbir aracın bölgede ilerlemesi mümkün değil. Aylar süren bir çalışmanın sonunda CECOT'a, yani dünyanın en büyük hapishanesine girebilmek ve içerideki hayatı size gösterebilmek için sonunda izin alabildik.
Hoş geldin Atakan.
İlk karşılaştığımız şey telefon sinyallerinin kesilmiş olmasıydı.
Oo.
Ve şu anda CECOT'tayız. Burası dünyanın en büyük hapishanesi.
Menüde LOL var.
İçeride tam 40 bin suçlu var. Ve bu suçlular normal suçlular değil. En azılı çeteleri içeride tutuyorlar. Ve bugün size buradaki bütün süreci göstereceğim. Neden bu kadar önemli bir hapishane olduğunu göstereceğim.
Suat Insta'daki kanala katılmamış anlaşılan.
Ve içerideki insanları siz de görünce anlayacaksınız. Buradaki suçlular gerçekten hiç normal değil. Ayrıca buraya girmek ve sizlere gösterebilmek için gerçekten çok ciddi aşamalardan geçtik ve izin alması hiç kolay olmadı. Neden kolay olmadığını da içeri girince anlayacaksınız.
Bueno, una vez más, buenos días, bienvenidos al Centro de Confinamiento del Terrorismo. Privaciones de libertad, sujetos que tienen condenas hasta más de 1000 años ahí. El hecho de que los vayan a ver bien sometidos, hasta la vestimenta blanquita, no quiere decir que son unos angelitos. En estos momentos vamos a dar inicio, pero para eso necesito que todos los objetos metálicos, necesito que las depositen ahí.
Hapishaneye girmeden önce tüm kişisel eşyalarımızı emanete bırakıyoruz.
Los objetos los pueden colocar acá.
İlk güvenlik noktasından sonra X-ray'den geçtik.
Oha, adama bak, maskeye bak, gardiyanın maskesine bak.
Ardından havaalanlarında gördüğümüz bir tarama makinesinde tekrar kontrol edildik.
Oha.
Burası dünyanın en güvenlikli hapishanesi olduğu için defalarca kez üstünüzü arıyorlar ve çok fazla güvenlik noktaları var ve haliyle içeri girmek çok zaman alıyor.
Çete faaliyetleri nedeniyle yakalanan suçluların süreçleri ise çok daha farklı.
Oha.
Yerel karakol ve hapishanelerde toplanan suçluların üzerleri defalarca kez aranıyor.
Harbi hepsi aynı.
Ardından beyaz kıyafetler giydirilen suçlular otobüslerle CECOT'a, yani terörizmle mücadele merkezine getiriliyor.
Tipe bak. Polislerin asalete bak.
İsimleri okunan suçlular sırasıyla hapishaneye alınıyor. Suçlular son derece gelişmiş güvenlik sistemlerinden geçtikten sonra iç organlarına kadar tarama yapabilen yüksek teknoloji ürünü cihazlarla kontrol ediliyor.
He.
Bu sayede saklanabilecek her türlü yasaklı madde tespit edilebiliyor.
Oo.
Şimdi daha önce hiç içeri bir şey sokulmaya çalışılmış mı ve yakalanmış mı diye soracağız.
İçine mi sokuyorlar?
Acá en el CECOT no, pero hace un par de años atrás, cuando no contábamos con este tipo de tecnología, una de las modalidades que utilizaban las organizaciones terroristas era que utilizaban a sus mismos miembros, a sus familiares, para introducir cosas vía oral, vía vaginal o vía anal. Pero ahora, gracias a toda esta tecnología, nosotros podemos detectar a tiempo.
Gerçek kimlikleri konusunda sık sık yalan beyan veren mahkumlar için de güvenlik önlemleri alınmış.
Oha.
Parmak izi ve fotoğraf eşleşmesi sağlanarak daha önceki suç kayıtlarına da kolayca ulaşılıyor.
Generalmente cuando un sujeto, un delincuente es capturado, no porta documentos y este le da cualquier nombre a las autoridades. Pero si hay un antecedente, si hay un registro delincuencial, automáticamente nosotros tenemos la verdadera identidad.
Her yerleri dövme.
Çete üyeleri kimlik tespitlerinin ardından geri kalan hayatlarını geçirmek üzere bu hücrelere alınıyor.
Polisiya. Hangi dilde konuşuyorlar ya?
Buraya girenler bir daha asla dışarı çıkamayacaklar.
İspanyolca mı?
Bu hapishanedeki çete üyelerinin görüş günleri de yok.
Parte de toda la organización delictiva de las estructuras, aún desde el contexto de encierro, utilizaban a las visitas, a las familias, para poder enviar cualquier dato para cometer delitos.
Dövmeler Latince.
Ve ömürleri boyunca buradaki gardiyanlar dışında başka kimseyi göremeyecekler. İnsan bunu öğrenince üzülüyor ama içerideki sadece birkaç çete üyesinin bile yaklaşık 200'den fazla sivilin öldürülmesinden sorumlu olduğunu öğrenince empati yapmayı bırakıyorsunuz.
Oha. 200 mü?
CECOT hapishanesindeki görevli polisler uzun mesai ve vardiyalarda dinlenme ihtiyaçlarını hapishane içindeki koğuşlarda karşılıyor.
Brimstone ultisi lazım.
Tıraş oldukları ve kıyafetlerini ütüledikleri özel alanlarda mevcut.
Fiziksel kondisyonlarını koruyabilmeleri için bir spor salonu da hapishanenin içinde yer alıyor.
Ellos en su tiempo libre vienen acá a hacer un poco de ejercicio. La parte física es fundamental para cualquier operatividad que nosotros tengamos ahí, pero no solo contemplar la parte de la salud física, sino también la parte mental, la parte emocional.
Selçuk ne diyorsun canım benim ya? İyiyim Şabi, sen nasılsın?
CECOT hapishanesinin etrafını saran 9 metre yüksekliğindeki devasa duvarlar elektrikli tellerle donatılmış durumda.
Oo.
Yaklaşık 50 metrede bir yerleştirilen güvenlik kulelerinde ise gardiyanlar nöbet tutuyor. Bu sayede hapishane güvenliği en üst düzeyde tutuluyor.
Oha.
Buranın elektrik sistemi de farklı farklı yerlerden çekilmiş. Yani herhangi bir elektrik kesintisine karşı ya da herhangi bir saldırıya karşı kendi elektriklerini farklı yerlerden idame edebiliyorlar.
De igual forma, tenemos una cisterna que tiene la capacidad de abastecer agua y poder seguir operando hasta por una semana.
Su zehirlenmesi ya da işte suya herhangi bir zehir katılması gibi yöntemler daha önce dünyanın başka yerlerinde denendiği için buna karşı önlemler de almışlar.
Oha.
Şimdi hapishanede eğer ki bir isyan çıkarsa buradaki gardiyanların kullanacağı ekipmanları göstereceğim size. Birçok silah ve ekipman burada hazır halde bekliyor.
Que hacemos al interior, como requisas, requisas selectivas, intervenciones en celda para algunas actividades.
Çıkmış mı acaba isyan? Oha.
Es el armamento más común utilizado al interior.
Her ihtimal düşünmüşler.
Olası bir isyan durumundaysa ilk müdahaleyi yapabilmeleri için özel donanımlı kıyafetleri de mevcut.
Es lo principal para abordar una situación que se esté dando allá en el interior.
Mahkumlar hücrelerinden çıkarıldıklarında hareketlerinin tamamen kısıtlanması için kelepçelenirler. Bu görmüş olduğunuz kelepçeleri kullanıyorlar. Bir tarafını ayaklarını, diğer tarafı da eller için. Eğer ki bu kelepçelerle hızlı hareket etmeye çalışırlarsa kısmi felç oluyorlarmış. Bu insanlar çok ciddi suçlular arkadaşlar.
Oo.
O yüzden en yüksek güvenlik önlemlerini almışlar. Bunlar normal insanlar için değil, gerçek azılı katiller yani. Peki El Salvador nasıl bu hale geldi?
Distinguished members of the Congress, honored guests, and my fellow Americans.
Soğuk Savaş döneminde El Salvador'un bütün toprakları ve zenginliği sadece 14 ailenin elinde toplanmıştı. Aşırı yoksulluk ve eşitsizlik bir iç savaşı tetikledi. Arka bahçesinde komünist bir rejimin yükselmesinden rahatsız olan ABD, toprak sahiplerinin kontrolündeki Salvador hükümeti ve ordusunu destekledi. Salvador hükümeti ülkedeki yetişkin erkek nüfusunun büyük bölümünü yok etti. Binlerce çocuk yetim kaldı.
Oo.
Şehir merkezlerinde toplanan çocuklar bir süre sonra şiddet ve yoksulluktan kaçabilmek için Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmek zorunda bırakıldı. ABD'de Los Angeles şehrine sığınan çocuklardan büyük bir çoğunluğu çetelerin şiddetiyle karşılaştı.
Onlar da ABD'li çetelerden korunabilmek için kendi çetelerini kurdular. Los Angeles'ta kurulan MS-13 ve Barrio 18 olarak bilinen bu çeteler dünyanın en tehlikeli çeteleri haline geldi.
Oo.
MS-13, and many other gangs.
They said they're people. They're not people. These are animals.
MS-13 ve Barrio 18'i büyük bir tehdit olarak gören ABD hükümeti suça karışan bütün El Salvadorluları ülkelerine sınır dışı etmeye başladı. İç savaştan henüz yeni çıkmış El Salvador hükümeti bir anda binlerce çete üyesinin ülkeye girişine şahitlik etmek zorunda kaldı.
Hmm.
El Salvador hükümeti ve ordusundan çok daha iyi organize olan bu çete üyeleri ülkenin kontrolünü ele geçirmişti.
Abo.
El Salvador'un kaderi Nayib Bukele'nin iktidara gelmesiyle değişti. Dedesi Filistin kökenli bir Osmanlı vatandaşı olan El Turco, yani Türk lakabıyla tanınan Nayib Bukele ülkede sıkı yönetim ilan etti ve çetelere karşı çok sert önlemler aldı.
Todas las personas que ustedes ven acá son esas 1.450 nuevas tropas que van a ingresar a la guerra contra las pandillas.
Bu süreçte dövmeler kanıt sayılarak 60 binden fazla kişi tutuklandı ve CECOT hapishanesine getirildi.
Abo. Hiçbir şey de demiyor ha çekmesine. Çekme falan da demiyor. Niye diyemezsin canım?
Hapishanenin kurulmasıyla suç oranlarında çok ciddi bir düşüş yaşayan El Salvador'da devlet başkanı Nayib Bukele Ekim ayında ülkenin tam 365 gün boyunca cinayetsiz bir yıl geçirdiğini Twitter'da kutladı.
Vay be.
Ve şimdi mahkumların olduğu artık oraya geldik. Bu kapının ardında mahkumlar var. Bütün ömürlerini burada geçiriyorlar. Bakalım nasıl bir yerde geçiriyorlarmış, hep birlikte görelim. Gracias.
Oha. Oo.
Çatışma halinde olan bu çete üyeleri hapishanede aynı hücrelerde kalıyor, aynı kıyafetleri giyiyorlar.
Aa.
Burada artık aynı düzenin bir parçası haline gelmişler. CECOT hapishanesinde tüm gardiyanlar kendilerini ve ailelerini korumak amacıyla yüzlerini gizliyor. Yakın koruması olmayan herkes içeride maske takıyor. Kameramanlarımızın bile maske takması durumun ciddiyetini bize daha iyi gösterdi.
O sırada Alper. Görün. Görün lan yüzümü. <laughs> Bu yüzü unutmayacaksınız. <laughs> Alper niye böyle anlatırken kendisine şey yapması. İyi bakın lan bu yüze.
İçeri girdiğimiz andan itibaren tüm mahkumların da maske taktığını gördük.
Türk görün.
Bunun hijyen amacıyla olduğu söylendi ama bana kalırsa bu maskeleri sadece çekim için takıyorlar. Her zaman kullandıklarını düşünmüyorum.
Ve mahkumlar da oldukça meraklı bir şekilde kameraları gördükleri için onlar da bizi izliyor. Eğer ki bize bir şey söylerlerse kesinlikle konuşmamız onlarla yasak.
Maymun gibi duruyorlar lan.
CECOT hapishanesinde mahkumlar 32 hücreli bölümlerde kalıyorlar. Her hücrenin 100 kişilik kapasitesi var. Mahkumların beslenmelerinde et ve tavuk kullanılmıyor. Yemek dağıtımı gardiyanlarca gözetleniyor. Mahkumlar her yemeğin sonunda tabaklarını burada kendileri yıkıyor. Duşlarını da yine burada herkesin içinde alıyorlar. İçme sularını ise burada bulunan mavi varillerden karşılıyorlar. Olası bir isyanda yangın çıkarmalarını önlemek için koğuşlarında yatak bulunmuyor. Mahkumlar demir ranzalarda yatıyor.
Aa.
Mahkeme süreçleri ise bildiğimizden çok farklı.
Ve şu anda da arkamda
Bence kabile hayat ya. Bu hayatı okey olan var mı acaba? Mahkum olurum diyenler de harbiden oğlum yürüyün gidin, demir şeylerde yatıyorsunuz lan.
bir mahkum var ve burada mahkemeye giriyorlar aslında. Burada görmüş olduğunuz ekranlardan buradaki mahkemelere bağlanıyorlar. Yani
Bakışa bak bakışa. Hii.
mahkemeye dahi olsa bu duvarların ardından çıkmaları kesinlikle yasak.
Aleykümselam.
MS-13 ve Barrio 18 çete kültüründe dövmeler özel bir yer tutar. Kişi çetedeki konumunu, rütbesini ve çeteye bağlılığını dövmeleriyle
Oha, rütbe falan dövmeyle. Ne diyorsun sen ya? Bu çete olayını ne kadar genişletmişler. Şunun bakışa bak. Ay Allah'ım tövbe estağfurullah. Bu ne nasıl siyah memeleri bunu?
gösterir.
Bir çete üyesi dövmeleriyle ne kadar tehlikeli ve şiddet dolu bir hayatı olduğunu açıkça ilan eder.
Oo. Bu o zaman madem bu kadar tehlikelisin niye maske takıyorsun lan yavşak? <laughs> Ay dur, <laughs> maske giyip şey yapayım. Bu çetenin lideri galiba.
Yüz ve boyun bölgesi gibi görünür yerlerdeki dövmelerse çetede yüksek bir konumda olduğunu gösterir. Yani sadece yüksek
Oo, bu ne o zaman? Bak bak, hep de böyle maskeliler yüzünü kapatmış. Ne oldu lan? Öyle lider olmaya benzer miymiş? İnsan öldürmeye benzer miymiş bu işler? Bu şeytan. İblis bu.
konumda olan çete üyeleri
Aa, bu suçları yapıp bir de bunları dövme mi yaptırıyorlar? Bu suçu işledim diye. Oha. Uy.
Sembolize eder.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bunlar dövmesiz. Oo, bu ne oğlum? Burada hepsi var o zaman. Görünürde bir şey var mı la? Sanki şuralarda bir şey var gibi.
Şu anda günlük spor aktivitelerini yapıyorlar. Açma germe yapıyorlar. Bütün gün burada oldukları için, oturdukları için ve demir bir plakanın üzerinde
O abi bu yüzünü karalamış, bu dövme yapmamış ki.
Uyudukları için bunları yapmaya ihtiyaçları var. Ve günde sadece yarım saatleri var bu hareketleri yapabilmek için. Onun dışında her zaman hücrelerinin içindeler.
10, 11, 12, 13,
Ya yok, bu iğrenç dövmeler. Oo. Hayır, birilerinde bunda gözyaşı mı var? Bu bildiğin akıtmış. Bunda kadın var.
14, 15, 16.
Evet, bu görmüş olduğunuz mahkumlar hücrelerine girmek için bekliyorlar. Her şey hazır olana kadar tamamen duvara dönük, başları eğik ve elleri ve ayakları kelepçeli bir şekilde beklemek zorundalar. Hazır olduktan sonra da onları içeri alıyorlar.
Biri dövmesiz, biri dövmeli. İki farklı çeteden mi ikisi acaba? Crocs mu giyiyorlar galiba?
Mahkumların çıkıp dolaşabilecekleri bir avlu yok. Hücrelerinden yalnızca zorunlu fiziksel aktiviteler, manevi ve dini rehabilitasyon eğitimleri ya da tıbbi ihtiyaçlar için çıkabiliyorlar.
Doktor randevuları hemen hücrelerinin önünde gerçekleştiriliyor.
Oha.
Doktorla bile temaslarının olmaması gerekiyor. Dolayısıyla uzağa oturtuyorlar. Ayaklar ve eller kelepçeli. Buradaki suçlular gerçekten arkadaşlar çok çok azılı mahkumlar. Yani ne yapabileceklerini onlar da kestiremiyor ve dolayısıyla önlemleri en üst düzeyde tutuyorlar.
Ya ne ikinci şans verilmesi? Atakan deli misin ya? Gebersinler. Allah bilir kaç insanı öldürmüşlerdir ya.
Bu suçlular içerideler ama Türkiye'de de hala kendi içlerine hapsolmuş sapık ruhlu insanlar var ve aramızda dolaşıyorlar. Onları gördüğünüzde korkmayın. Çünkü asıl korkaklar onlar. Sadece şiddetten anlıyorlar. Bunu bir yerde kesmemiz lazım ve kestiğimiz yerde onlar olacaklar.
Alper'e bak. Poz veriyor çetenin önünde.
Estas son las celdas de aislamiento que aquí nosotros podemos encerrar a un sujeto por alguna falta que haya cometido y con una lámpara nosotros podemos identificar el estado de salud del interno. Una celda completamente oscura, no tiene luz, no tiene ventilación, el único orificio que tiene es el que está arriba. Consta nada más de una pila, su sanitario y la cama de cemento.
Ve şu anda izolasyon odasındayız arkadaşlar.
Oha.
Buraya cezalı mahkumlar geliyor. Buraya hiçbir ışık girmiyor. Tamamen karanlık. Sadece tepede ufak bir boşluk var. Oradan gündüz mü yoksa gece mi olduğunu anlıyorlar.
Ölmekten beter olmaları gerekiyor zaten. Ölüm onlar için bir kurtuluş Yusufçum. Bence böyle olması daha iyi.
Ellerini burada yıkıyorlar ve şurada da tuvalet var. Şu anda pis. Burası aktif kullanılan bir yer.
Yani bütün günü burada geçirdiğinizi düşünsenize, hatta bütün ömrünüzü.
Ya sence bu adam şoda bu adamlardan bir şey için izin neden alınsın yani? Bunlar insan değil, bunlar suçlu yani. Sence onların izine ihtiyaçları var gibi mi? Neden izin alınsın? Deli misin?
Gerçekten zor.
Bunların söz söyleme hakkı yok yani.
Şu anda size elimdeki ışığı kapatınca buranın ne kadar karanlık olduğunu göstereceğim.
Bu insanların ne yaptıklarını anlamak için zamana ihtiyaçları var. Korkunç şeyler yaptılar. Belki de sadece gördüklerini uyguladılar. Ama bunun bir yerde kesilmesi gerekiyordu. İşte burası o kesiğin atıldığı yer. San Salvador, cinayet başkentinden Amerika kıtasının en güvenli başkenti haline geldi. Bugün El Salvador'da insanlar belki de hayatlarında ilk defa sokakta rahat rahat yürüyebiliyorlar. Halkta ve hükümette çetelere karşı öfke öylesine büyük ki çete üyelerinin mezarları dahi taşıdığı semboller nedeniyle parçalanıyor.
Allah'ım Türkiye için de yani gerçekten Allah'ım yarabbim. Oo.
Burayı gördükten sonra artık hayata daha farklı bakıyorum. CECOT'ta bulunmak bana kendimle ilgili çok şey hatırlattı. Ben hep kendimi aradım. Kuzeyin karını, güneyin çölünü gördüm. Hep gezdim. Bir hayat. Hayatım nedir ki bir iyilik bırakmadıktan sonra bu dünyaya? Karar verdim, Van'da, Mardin'de, Siirt'te restore ettirdiğim köy okullarına gidiyorum. Bildiğim konularda köy çocuklarına eğitim vermek istiyorum. Türkiye'nin en büyük kadın korosunu kurmak istiyorum. Ve İstanbul Sözleşmesi'nin insanları neden yaşatacağını haykırmak istiyorum.
Vallahi çok güzel bir bitiriş de yapmış yani. Vallahi çok güzel bitiriş, çok